Ben malım.
Hayır, öğretmemiş.
O zaman açamıyorum. <laughs>
Bayağıdır açmıyorsun. Canlı yayın açmıyor.
Aç abi aç. Neden aç?
1 lira geldi. Oğlum biz seni 3 lira yapacaktık bugün. Bu hafta yeni.
Birla sandıklardan şeyi toplamış gelmiş. Hediyeleri.
Ben onu 3 lira yapacaktım. Kendi telefonum diye açtım.
Birla.
Gelen mesaja bakar mısın?
Yıkım seni. Ve
Bizde yemek. Oğlum zaten bir işte. 486 1 2 3 0 100. Yumruktan kaçıyorum.
harbi de kaçıyor ha. Bir dönüyor şapkan atacak bir kafa.
Olsun.
Şatkansız vurma, şatkan şatkan.
Ya dur oğlum, silah arıyorum. Hangisini yazdık ki? 2 yazacağız herhalde.
Öldürdüler orada. <laughs> Roman'ı öldürdüler.
<laughs>
Süper Mario falan. <laughs>
Biz bunu konuştuk diye hatırlıyorum.
Ya bak mı?
Ha.
Bize Super Mario'dan başlayalım.
Ha.
Yo oyun var.
Mavi sen ol. Bak keleş varmış bunda.
Şatkan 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 şatkan
Sen niye de şarkıdan veremedin ya?
şatkan şatkan oğlum şatkan lan şatkan şatkan.
Tamam, iki tane adam var. Diğerini şarkıdan vururum. Allah Allah. Kalemi döv. <laughs> Derse gir. Sınavda ben. Vuramadım.
Ya kafaya bir tane vur. Kafa mı koptu?
Yok. Bunda kopma yok.
Bir vur. Bir tane bak. Ama diyorlardı kafalar falan kopuyor.
Bunda kopma yok. Bunda yok.
Araya değil miydi ha?
RDR'dir o. Şimdi ekrana uyarı gelecek.
Bunu aşağı indirsene.
Uyudun mu?
İndir bunu aşağı.
İndiremem şu an.
Neden?
Video var ekranda.
Ben bu aralar açık. Hiç mesaj yok. Belki abim bir tane daha hediye atacaktı. Bekleyin diyor.
Hı?
Belki hediye atacaklardı. Bekleyin diyorlar.
Ben buradan görüyorum mesajı.
Arıyor mu?
Sen sarhoş musun? Neysin? Anlamadım ki.
Açım.
Gençlik başımda duman. İlk aşkım ilk heyecan.
Gençlik başımıza duman. İlk aşkım ilk heyecan.
Kanka bu silahlar mı daha iyi diyelim bilemedim ya. Molotof var.
Kovaladıkça kaçan.
Molotof olmasa aslında iyi bir şey.
Ateş benim misin?
Ama tabancası diğerin daha iyiydi herhalde. Gerçi kafasından vuruyoruz.
Kovaladıkça kaçan.
Bu daha iyi.
Benim misin?
Uyudun mu? Lan oğlum.
Benim. <laughs> Bakayım.
Tefecilere günlerini göstermeyi diyoruz. Oyunun başında her ne kadar dardan.
Adamın adı Dardan.
Kim? Aa, girmiş fake hesap açmış kız.
Kim?
Bir kız vardı ya. Girmiş fake hesap açmış, can tanımıyorum.
Tanımıyorum. Aleykümselam 3 lira.
Tamam ben tanımıyorum diyor. 3 TL yapmış adam ya.
Bak aynen aynen.
Param olsun 5 TL yapacağım oğlum seni.
Diyor her hafta 1 lira yükseltiyoruz onu her hafta. 3 lira olan hesabı bulmaya gittin değil mi? Aa, kolumu ısırıyor.
Lan harbi sen her çaptığında bir kolunu ısırırsan kol kopar böyle.
Ben de yanana <laughs> koparayım bari. Eşlik olsun.
<laughs>
Sapık ya.
Lan ne sapı? Yam yam. Mesaj yazmış. Selam dedi Tuna'nın kohumuydun. Ha siz.
Benim dilim o kadar yetmedi.
Yok. Tamam.
Ne diyor ne diyor?
Yazıyor ki benim akraba var, onu soruyor. Diyor ki arkadaş, onun arkadaşı mısın?
Hayır eski sevgilisiyim ya. <laughs> Erkek miydi?
Ay iyiyim neydi? Adam
Akraban diyorum, erkek mi? Erkekse <laughs> eski sevgilisiyim yaz. Ya ben sana sesleniyorum uydun mu diye niye cevap vermiyorsun? Kendim akıllı saat aldım.
akrabamı sordular bana, tanımıyorum dedim. <laughs>
<laughs> Akrabamla tanıştırsana yaz.
Kendime akıllı saat aldım. Bana da alsana oğlum.
Adamın 3 lirası var.
Bak yancılar var ya şeyde <laughs> öyle bir
Okeydi. Hadi lan.
Shotgun. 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 Shotgun.
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. <laughs> Var mı lan? Shotgun oğlum, shotgun.
Elime aldım bu arada, sopayı attı.
Uzak dur lan.
Sen niye shotgun'a bu kadar alıp veremediğin var?
Seviyorum bir kere de öldürecek.
Al shotgun. Shotgun almam daha.
Oo, evet, öldür, tamam, tamam, tamam.
Cid tabanca. Grounded var mıydı sende? Grounded mi? Haberim yok.
Roket atar var bizde, roket atar.
Bu arada bir canı kalmıştı, ölmedi ha. Oyun attı adamı.
Ah diye.
Abi yok diye biliyorum ya. Nasıl bir oyun? Yakın zamanda bedava verilmiş gibi hissediyorum.
Fakiriz oğlum biz.
Oğlum değil abimiz o.
Ben de diyorum ki.
Ha, bana mı dedin?
Samet'in şeyi dedi. Ha.
Akıllı saat şimdi. Ben oyunu...
Evet tanıyorum, 3 tane yazmış.
Yok abimiz yazdı.
Sorry abi, sorry. <laughs> Özür dilerim.
O yüzden dürttüm.
Ha. Allah sandım 3 seri yapmış.
Fark ettim.
Ha.
O yüzden dürttüm.
Yok bedava değil.
O zaman bende yoktur abi. Ben yani bedavalara bakıyorum daha çok.
Fakiriz abi biz. <laughs> Açız aç. <laughs>
Bak şimdi kızacağım.
These men, these Shylocks like Darden, they always try to squeeze you for everything.
Ay bak şimdi.
A man in Europe, another Russian.
Oy sinirlendiler.
Bulgarin. He live on the edge.
Rus biri vardı, Bulgarin. Bir yerde yaşıyor.
I owed him money and I did not.
Borcu yoksa da bağırmış gibi yaşıyordu.
Made my life impossible.
Hayatımın içine etti. Ondan kaçışı yoktu. Bulgarin ileride göreceğiz ona göre.
He had too many connections for that.
Benim bir akrabaya mesaj atayım.
I had to leave. He is one of the reasons I came.
Seninle tanışmak isteyen biri var.
Of course.
Abi, Tuna bu kimdi bu lan?
Görüşürüz 3 TL. Yarın 4 TL olarak gel.
We will see if things are that
Her gün müydü, haftalık mıydı ya? Haftalık herhalde. Gerçi 7'den fazla hesabım vardı. Seni günlük mü yükseltecektik?
Tam aşık olması kız ya. Düz şeydi yani şişman falan da ama yazdığına bak, döner yemişik mi?